İki, bir.
İki, bir.
Hepinize merhaba yavrularım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Yavrularım ve anneleri.
<laughs> Annemin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben girişim şu an araba kullanıyor.
Aa, bir susabilir misin ya?
Araba kullanıyor saatle. Evet, ne yapıyoruz anne bugün?
Yavrularım, ben sizle yani video çekmem gerekiyor. Ee, çok aşırı derecede bir ilgi var.
<laughs> İzliyorum arkadaşlar, like'larınızı bekliyoruz.
<laughs> Like atın yavrularım, yorum atın.
Abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz.
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Sadede gel.
Şimdi biz burada bizim oturduğumuz yerde kahvaltıya gittiğimiz mütevazı bir yer var. Açık büfesi var.
Açık büfe kahvaltı var. Sonra ne yapıyoruz?
Valla içinde tatlısı da var, meyvesi de.
Asıl şey.
Oh çok iyi, kırk lira.
Market alışverişine gidiyoruz arkadaşlar. Bir söyleyemedi.
Ha.
Yani burada ben bittim gerçekten. Market alışverişine gidiyoruz. Kahvaltıda sonra markette görüşelim.
Yavrularım, yavrularım. En sevdiğimiz marketler BİM ve A yüz bir. Oraya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an BİM'e geldik. Görüyorsunuz BİM burada. Annem poşet alıyor.
Yavrularım.
Yeni gelen ürünlere bakacak mıyız? Çok heyecanlıyım ben.
<laughs>
<laughs> Aşırı heyecanlıyım. En iyi aktivite.
Evet yavrularım, şu anda BİM'e geldik. Bakalım neler alacağız.
Evet.
Bu yağmuru alacağım ben gene. Kime alacağım zaten?
Aa, ey, al bakalım ne alacaksın?
Aa, yavrularım, güzel yavrularım, siz çok geliyor musunuz BİM'e A yüz bir?
Merak ediyorum. Yeni ürünlere de bakalım. Evet, siz ne seviyorsunuz arkadaşlar?
Heh.
Ivır zıvırlarından falan yazın.
Yazın bana, evet.
Hangilerinden? Ne almayı planlıyorsun Filiz Hanım?
Evet Yağmur, ne almayı düşünüyorsun sen? Şey istiyor musun, tost ekmeği?
Vallahi yok, istemiyorum, şu kekten istiyorum.
Bir ekmek kızartma makinesi aldı. Allah'ım, yirmi dört saat ekmek kızartıyor.
He. Allah Allah, yalancı.
Yani bu kadar görgüsüz.
Şu şeyden alalım, kekten alalım, siyah olanından.
Şundan mı istiyorsun?
Siyah.
Bakın bunlar çok uygun fiyatlı.
Evet arkadaşlar, şu Peripella'dan alacağız.
Şundan mı?
Evet evet, karışıktan istiyorum.
Ama bu iki renk.
Mozaik. Evet.
Ha tamam.
Görebiliyorum tatlım iki renk olduğunu.
Ha,
Allah'ım ya Rabbim.
şeyi çok güzel oluyor cipsleri, değil mi? Hepsi her çeşit güzel oluyor hemen hemen.
Evet arkadaşlar, şu süper.
Şu baharatlı, evet çok güzel.
Çok güzel.
İki tane mi alayım bundan?
Bir tane bundan al, bir tane de başka bir tane al.
Başka bir tane mi alalım? Neyle alalım?
Sen seç.
Ben bir seçeyim. Maço. Maço.
Bundan mı? İyi hadi bakalım, al bakalım.
Maço'dan alalım.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Limonlar güzel geliyor.
Limon da alalım. Yalnız ben BİM'in limonunu beğenmiyorum.
Hayır bak çok güzel.
Hiç sulu değil, ben sana diyeyim.
Bakayım bunlar çok sulu. Ben anlarım, sen merak etme.
İyi hadi göreceğim evde. Evde ben size göreceğim.
Hadi bakalım.
Hele bir sulu çıkmasın onda. Hadi bakalım.
Yanında bıçak var mı?
Var.
Bıçak taşımıyor musun yanında bıçak?
Dekeceğim.
Yeni bir şey gelmiş BİM'e. Biz yeni şeyleri çok severiz değil mi Yağmur?
Evet, bu neyim? Portakal jöleli kek.
Hı hı.
Portakal pek sevmiyorum ama alsak mı?
Hmm.
Ben yemem. Sen yemek istiyorsun.
Alma, bence de alma. Şimdi o kalacak belli yani.
İyi peki hadi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, kuru yemiş bölümündeyiz.
Evet Yağmur Kayucu.
Kaju ne kadar? Ya arada bir alıyorum yani.
Vallahi ha, on iki doksan beş on üç lira.
Aa iyiymiş, tamam, at gitsin, at gitsin bakalım, at gitsin. Haydi bakalım buralarda.
Ha bak burada da bir şeyler var. Gel bakalım.
Aa buralarda.
Bonibon yer misin Yağmur? Senin tam yaş.
Ee, tamam al bakalım. Neden? Neden öyle küçümsün Servi?
Aa, Olipslerin de değişikleri çıkmış. Bak pek severiz
Bakayım.
İlerletelim biraz.
Yağmur.
Evet.
Yeter artık.
Şimdi bir de labne alacağım.
Sayfa.
Sıkıldım amına koyayım ya.
Size şunu söyleyeyim. Bu labne.
Oho, hep Yağmur sen abi.
Yalnız bu. Yalnız bu benim yerimden. <laughs> Favori ürünler videosu.
Bol bol mayonez benim.
Mayonez.
Bol bol.
Cidden bak bunu da söyleyeyim.
Sıktı amına koyayım.
İşte şimdi A yüz bir gibi ya bir ara çok güzel geliyordu.
Şu mezeler falan değil mi? Gel bir bakalım.
Yani yok, evet.
Sık.
Ay yavrularım, annelerinize de tavsiye edin. Gerçi artık balık mevsimi geldi, taze balık vardır da.
Evet. Ay balığa da bayılırım.
Ama buranın balıkları var ya böyle dolu.
Aynen mezgit arkadaşlar bak.
Müthiş oluyor. Mezgit var mı ki bak.
Çok şey almıyor aslında hani böyle kötüdür dondurulmuştur diye.
Ama çok lezzetli oluyor. Yağmurda bir ara hep şey var. Uskumru var.
Hmm.
O mezgit oluyor var ya.
Ay bir hamsi mi alsak ya?
Yavrularım batır ununu batır. Kızart lokum lokum.
Çıtır çıtır. <laughs> Fena herkes aldı.
Ye.
Şu an herkes aldı.
Şey oluyor ya hani, neydi onun adı? Balık, çıtır balık. Neydi onun adı?
Çıtır balık.
Şeyde yediğimiz.
Fish and chips. Çıtır balık.
Ha, fish and chips. Ha, ha. Böyle fish and chips gibi oluyor.
Fish and chips gibi değil mi? Evet. O zaman şimdi bakalım buralara buralara da.
Limonu da dur dur. Böyle, ay, iyice ağızları su.
Ya ama yeter. Benim de canım hamsi alacağız.
Limon dur.
Hamsi istiyorum ben. Hamsi.
Yavrularım kurabiye kurabiyelikten çıkalı. Ne hale gelmiş.
Arkadaşlar ne olmuş kız buna? Ay yazık yazık etmişler ha.
Ay evet bak dur şu normalini göstereyim size.
Normaline bakalım.
E normal güzelmiş ama.
Oha. Evet.
Ha bu portakallıymış. Pardon öbürü.
Ya neyse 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 sıkıntılı işler bunlar.
Öbürü başka tahinli ve susamlıymış.
Evet burada da kurabiyeler var. İstediğin kurabiye var mı anne?
Var mı senin?
Yok.
Aa bak şu güzel. Yağmur.
Spontane bir alışveriş arkadaşlar şu an yani. Aa güzel gibi.
Çikolata parçacıklı Hindistan cevizi yer misin bundan?
Alalım.
Hadi alalım.
Değişikmiş bu. Hadi alalım bundan.
Çayın yanında belki yeriz.
Bir de sıvı yağ almamız gerekiyor.
Evet. Ha tamam senin.
Evet arkadaşlar yine annemi olay üstünde yakaladım. Yani yine bir temizlik bir şeyler alma peşinde. Yani nefret ediyorum.
Kadir ezildi.
Dolduruyorsun eve.
Kadir ezildi. Buradan çağrılıyorsunuz.
Ha, şeye mi katılacak? Yarışmaya katılacak.
Acil çağrılıyorsunuz.
<laughs>
Benim eve buyurun.
Bence de aynen bizim eve bir alalım Kadir'i. O zaman bu kadar mı alıyoruz? Bir de sıvı yağ alacağız.
Ha, suyu alacağız.
Tamam mı sence bura A yüz bir?
Şu tarafı da bir dolanalım da ondan sonra evde görüşelim artık istersen.
Hadi dolan bakalım. Evde mi görüşelim?
Evde gösterelim mi?
Arabada. Arabada.
Hayır, evde de göstereceğim ben hepsini.
Peki.
Ay ay. Ay yavrularım ay. Temizlik yaptım bir de buraları sildim şimdi.
Evet. Şu an bir temizlik.
Kurban olurum size.
Saat kaç?
Şu perişan halimi alsın. Ben doğal bir anneyim biliyorsun.
Tabii ki doğal saat dokuz buçuk arkadaşlar.
Bizim arkadaşlar
E yani ay.
Neler oldu anne?
videomuzun sonuna geldik.
Anlat.
Hoşçakalın.
Ah ah yavrularım.
Bay bay.
Arabayla sen geliver.